Ölüyoruz amına kodum.
Bu bitkinin adı Pinus orientalis değil mi hocam?
Ateş sönüyor, etleri getirin lan.
Benim pantolonlarım nerede? Ya bu tuz nerede? Tuz tuz. Ya 2 saattir aşağıda ağaç oldu. Nerede bu karı? Nerede?
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Biraz daha çalışıp 100 almalısın bence.
Maşallah maşallah kardeş.
Nasıl oluyor hocam ya? Kopya çektin lan. Kopya. Ananı sikeyim.